Acıyı bol kepçe yaşıyorum artık. Gelen geçen soruyor halimi. <laughs> İyiyim diyorum. Ne bileyim, ağız alışkanlığı herhalde. Hiç bu kadar yorgun olmamıştım. Binlerce zalimliğin karşısında tek başına olmak gerçekten de çok zor. Ağız dolusu kahkahalarım var aklımda. Bir de, bir de sus payı ıssız akşamlarım. Azaltayım diye çoğalttığım alışkanlıklarımdın. İçtiğim tek dal sigaraydın. Onu da sayende bıraktım. Hep sorardın ya, sen bu kadar acıyı nasıl dayandın diye. Ben acıyı anlayabildiğim kadar yaşadım. Ve şimdi beni sevdiğin yaştayım. Şimdileri darmadağın yatağımın gökyüzüne bakan tarafındayım. Sen o yağmurun üstüme düşmesini istediğim damlalarıydın. Sayende bugün de ıslandım. Nefsi müdafaa yaşıyorken sensizliği bir başına kor oldum. Ağlıyorken dillerim, <laughs> gel demekten yoruldum. Gel, gel otur yanıma yorgun yalnızlığım. Dudaklarımda son sözün kadehi, son cümlenin esiriyim. Küçücük bir gülümsemeye, ufacık bir tebessümken mutluluğum. <laughs> Görebildiğimi en az iki şahitle yargılıyorlar. Ben adam sanmıştım hayatı. Şaşırtmaz, yanıltmaz demiştim. Belli ki söylediğimde bunları çok içkiliydim. Neyse, şimdi ayık kafaylayken öyle süslü müslü bir cümleler kurayım. Öyle bir acayip bir resim yapayım. Yalan olsun, yanlış olsun, gören aldansın, dönüp bakan mutlu sansın. Uyutmuyor sensizlik, başımı döndürüyor. Sarıldığım yorgan bile üşütüyor. Başkaları satır satır konuşsa duymaz, sen nefes alsan ezberlerdim. Şimdileri sayende virane bir serseriyim. Saç sakal değişik bir haldeyim. Yalan yok, gerçekten çaresizim. Oh, göya tek gerçeğim sendin. Sen beni hep yarım yamalak sevdin. İçkili falan değilim, gayet iyiyim. Sensizlik işte, çarptı biraz. Of dedirtiyor, içimi acıtıyor, inim inim inletiyor. Öyle bir şey ki adamı düz yolda yürütmüyor. Böyle bir garip oluyorsun. Tutsam elini kırılacak gibiyim. Sus, konuşma diyorum dilime, manyak mıdır nedir, bağıracak gibiyim. Saçmayım bu aralar işte. Biraz demli, biraz açığım. Biraz da sarı, biraz da kırmızıyım. Bana sorma sakın beni. Daha ben oralara gelemedim. Sensizliğin tarifini yap deme bana. Bilmez misin o ince hesaplara çalışmaz bu kafa.
Benim bardağımın yarısı umut dolu, yarısı acı. Şimdi şöyle gel otur iki kelam edelim desem dert dökülür dilimden. Sen de kırılırsın ettiğin dilden kelimeden. İçin acır, kaldıramazsın. Susar öyle boş boş bakarsın. Hadi gel şöyle bir dolanalım desem kanatırım yolları. Acıtırım canını. Şaşkın şaşkın bakma yüzüme. Anlamıyormuşsun gibi yapma. Öyle boş boş, aşksız yaşayan insanlara imrenir oldum. En azından acımaz sol yanları. Bir yumruk gibi oturuyorsun göğsümün ortasına. Nefesimi daraltıyorsun. Ben bir deli rüzgarım. Bazen güneye, bazen kuzeye, bazen derde, bazen de kedere. Sen farklı mısın sanki? Ben miyim sadece eğri? Sen hiç sallanmadın mı yediğin darbelerde? Her düştüğünde sanki hep kaldıran oldu. Hiç ağlamadın mı gecenin üçünde? En az senin de için benim kadar dolu. Şimdi sus, açtırma ağzımı. Bir gevezeyim zaten bu akşam. Bir doluyum ki hiç sorma. Baktırdın, güvenme dedin. Tuttum, hissettirmedin. Gördüm, unut dedin. Ben geldikçe sen ittin. Neyim ben senin için? Öyle basit bir cümle miyim kalabalığın içinde söylenen? Yoksa şımarık bir eğlence miyim oyun içinde neşelendiren? Yoksa, yoksa sahipsiz bir dert miyim bir bakışına dilenen? Unuttun galiba, bir kalp var omuz hizamda. Arada öyle atıyor belli belirsiz. Hani demem o ki duygu yüklüyüz. Hislerimiz var. Heveslerimiz var. Kısmen de olsa cesaretimiz var. O yüzden çok dokunma bana, geçerim içinden. <laughs> Bugün gevezeliğim üstümde zaten. Ben sustuğum zamanları bilirsin. Unutma, ben sustuğumda daha tehlikeliyim. Kelimeler kifayetsiz kalıyor artık. Şimdi kaç gece, kaç sabah daha var hayatımda kim bilir. Doğru düzgün yaşamalıyım seni. Yoruldum be hayat. Bir el at da kaldır beni. Şöyle bir dürt de kendime geleyim. Sabahların nerede senin? Tut elimi, bırakma beni. Kalbimde öyle bir sızı var ki ağır geliyor kafesime. Gülmeyi unutan yüzümü hüzünle öpüştürdüğüm gün yanaklarımda küçücük bir gamze oldun. Ama baktın yalandı. Duydum hayaldi. Sardın hataydı. Öptün başkaydı. Sevdin saçmaydı. Of of. İmrenir oldum aşksızlara. En azından acılar yok sol yanlarında. Kalpleri normal atar. Bizimkisi gibi öyle seriye bağlamaz. Adamı cansız yapmaz.
Allah'ım güç ver bana. Ver gücü de kalkayım ayağa. Şükür Allah'ım elim ayağım tutar da kalbimde bir tuhaflık var bu aralar. Bu aralar saçma sapan atar. Nedir seni yaşamak söylesene? Saçma sapan nedensiz ağlamak mı? Belli belirsiz güvene dayanmak mı? Yoksa, yoksa serseri ayazın yağmurunda ıslanmak mı? Sen bana dokunduğunda titrer ellerin. Söylesene, sen ne ara yanlışı seçtin? Nerede kaldı o masum saklambaçlarım? Bulmasınlar diye en kuytu köşeye yatardım. Şimdileri çok açık kaldım sana. Gel de sobele beni. İnan bana oyun çoktan bitti. Bu gece boğazımdasın düğüm düğüm.
Düğüm.
Yutkunsam sen gideceksin.
Gideceksin.
Yutkunmasam ölürüm.
Ölürüm.